Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sesim gelmiyormuş, kusura bakmayın. Ee, uyardığınız için teşekkür ederim Kupaşık T V. Evet, Trabzonspor bugün e, seriyi yediye bağladı arkadaşlar. Hızlı bir şekilde böyle e, yenmeye devam. Haftaya Fenerbahçe maçı var. İnşallah haftaya Fener'de yeneriz. Bugün beş, e, Başakşehir'i bir sıfır Trabzonspor e, Yusuf Sarı'nın golüyle yendi. Gençler Trabzonspor'u götürüyor arkadaşlar diyebiliriz. Güzel gidiyor Abdullah Avcı'yla. Abdullah Avcı e, arkadaşlar, evet, birçok kimse herhalde yan yatırdı. Yani e, birçok kimse ben de içinde olmak üzere e, Trabzonspor'da başarılı olmayacağını zannediyorduk. E, ama ne yazık ki bizi şaşırttı. Şaşırtmaya da devam ediyor. Bakalım inşallah daha da ilerideki maçları da alırız ve bu yıl şampiyonluğu yaşarız arkadaşlar. Bakalım yolumuza devam ediyoruz. Sizlere e, sosyal medya paylaşımlarını arkadaşlar göstereceğim Trabzonspor'la ilgili. E, güzel bir şekilde Trabzonspor yoluna devam ediyor. Durmak yok. Yola devam ediyor yani. Güzel de bir paylaşım vardı bugün sosyal medyada. Onu da sizlere paylaşmak istiyorum. Tam havaya girmişken tuttu bizi korona. Yusuf Sarı durmak yok. Devam dedi horana. Evet, yedi maç üst üste. T S inşallah Trabzonspor bu yıl şampiyon olur. Geçen yıl biliyorsunuz ki yani Başakşehir'i şampiyon yaptılar. Oldu demiyorum, yaptılar arkadaşlar. Yani her şey ortada. Söylenecek başka bir şey yok. Evet, şöyle sosyal medya arkadaşlar paylaşımlarına göz atıyorum. E, Twitter'dan en başa geliyorum. Evet, Trabzonspor'un resmi Twitter e, hesabından paylaşılan resim şu. Evet. E, kalecimiz çok genç. Daha yüzünde tüy bitmemiş. E, gerçekten o da çok başarılı. Şuradan şöyle resimlerle e, beraber bir sizlere e, göz atalım diyeceğim. Şöyle resmi, ekranı alayım. Evet. Şöyle ekranı sizlere gösterelim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burada ilk e, Trabzonspor'un Twitter hesabından paylaştığı resim var. E, ardından yine Yusuf Sarı'nın gol attıktan sonraki sevinci var arkadaşlar.
Görüyorsunuz. Yola devam arkadaşlar. sekseninci dakikada gelen gol. Bence Yusuf Sarı çok güzel işler çıkartacak Trabzonspor'da. İşte Trabzonspor'da kaleciler bitmez dostlar. Türkiye'nin kaleci altyapısı Trabzonspor. Evet, yorumları da hemen sağ tarafta yine gözü görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir maç oldu. Evet, paylaşımlar görüyorsunuz. Helal olsun sana be. Helal. Durmak yok. Evet. Son aldığımız maçları görüyorsunuz arkadaşlar. Erzurumspor bir sıfır, Ankaragücü'nü bir sıfır, Hatayspor'u bir sıfır, Göztepe'yi bir sıfır, Denizli'yi bir sıfır, Gaziantep'i bir sıfır, Başakşehir'i bir sıfır. Evet. yedi maç arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi maç üst üste aldık. İyi gidiyoruz. Trabzonspor gerçekten iyi gidiyor. Ee, gol çok güzel oldu yani. Ee, Kalem Yazar hoş geldiniz yayına. Din dersi sizler de hoş geldiniz. Türkiye'de futbol. Ey gidi. Evet, Yusuf Sarı da bu arada sarkak gördü. Onu da söyleyelim. Bizim uşaklara helal olsun ya. Aynen böyle devam. Evet, güzel bir kapak resmi olmuş. Helal uşaklar. Evet, maçın hazırlıkları.
Dahası var dahası, dahası var dahası. Bakalım haftaya e, arkadaşlar Fenerbahçe'yi yenebilecek miyiz? Ama inşallah yeneriz. Benim umudum var. Bu takım Fenerbahçe'yi de devirir. Yani haftaya daha da güzel maç olacağını düşünüyorum. Şimdilik bizden bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Haftaya görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Allah'a emanet olun.